Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte L G Klima'da C H yetmiş üç arızası nasıl çözümlenir sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız sizlerle izleyicilerimizle birlikte. L G Klima C H yetmiş üç hatası çözüm arıyor iseniz öncelikle bu klimanın hatanın ne ile ilgili olduğunu bilmeniz gerekir. Alternatif akım girişi ani akım artış arızası durumu olarak bilinir. Bunun kaynağı ise şebekesel arızalardır. Dış etmenlere bağlı olarak şebekede meydana gelen olumsuz durumlar çalışmakta olan klimanızı etkileyebilir. Burada aslında şebekenizi kapatıp açın. Yani direkt olarak önceki klimanızı kapatın, ardından, e, şebekenizi kapatın, bir süre sonra açın. Eğer burada sorunda düzelme olmazsa L G Klima yetkili servisinden arabilir ve onlardan destek alabilirsiniz. Mutlaka onlardan, e, yardım isteyin. Kesinlikle kendiniz L G Klima'nın içerisine müdahalede bulunmayın. E, klimanızda daha büyük sorunlara sebep olabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.